Arkadaşlar merhabalar. Bugün doğrunun analitiği ile ilgili iki tane çok güzel ÖSYM tarzı kaliteli sorum var sizlere. Şimdi çok bilgilendirici sorular arkadaşlar. Şimdi birinci sorumdan başlıyorum. Şimdi dik koordinat düzleminde köşelerinden üçü A sıfıra bir, yani şurası A sıfıra bir alalım. A noktası sıfıra bir. B noktası arkadaşlar eksi ikiye eksi bir. Şurası eksi ikiye eksi bir alalım arkadaşlar. Şöyle aldık B noktası. C noktası arkadaşlar eksi ikiye üç. Şöyle eksi ikiye üç aldık arkadaşlar. Eksi ikiye üç. C noktası. Şunu aldık arkadaşlar. E, burada bir kare veriliyor. Birinci öncülümüz y eşittir eksi x. İkincisi y eşittir iki, iki kök iki doğrusu. Üçüncüsü x eşittir eksi dört doğrusu. Doğrularından hangisi e, kareyi en az iki noktada keser arkadaşlar? En az iki noktada. Şimdi burada arkadaşlar A, B, C, D noktasını da bulacağız. Şimdi bakın nasıl bulacağız? Ee, biliyorsunuz köşegenler ortalardı karede arkadaşlar. Ee, diyelim D noktası, şurayı alalım. D noktasının koordinatlarına X ve Y diyelim arkadaşlar. Şimdi burada ortaladığı için arkadaşlar, e, şimdi şöyle ortaladır, ortalar biliyorsunuz. Şöyle. E, bu durumda arkadaşlar bakın X artı sıfır eşittir eksi iki artı eksi iki, yani apsislerin toplamı eşit olması lazım. X buradan eksi dört. Şimdi arkadaşlar Y'ye geldim. E, Y'leri toplayalım. Y üç artı B noktasının koordinatları eksi ikiye eksi bir. Yani üç artı eksi bir, üç artı eksi bir eşittir. Burada Y artı bire, Y artı bire. Buradan Y ne olacak arkadaşlar? Y buradan bir olacak. Yani koordinatlarımız, D'nin koordinatları eksi dörde bir oldu. Şurası şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın burada birinci öncülümden başlayalım. Y eşittir eksi x doğrusu. Şimdi şu nokta eksi dört e, noktası. Şuradaki nokta eksi dörde sıfır noktası. Şimdi arkadaşlar birincisi y eşittir eksi x doğrusu. Şimdi şuradan çizelim. Buna biz ikinci açıortay doğrusu diyoruz. Orijinden geçen şöyle bir doğru. kırk beş kırk beş ayırıyor. Evet, iki noktada en az iki noktada kesiyor arkadaşlar. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncülümüz arkadaşlar y eşittir iki kök iki doğrusu, yani kök sekiz. Yani y eşittir üçten biraz küçük olacak. Şuradan geçecek şöyle. Y eşittir şurası iki kök iki. Evet, bu da iki noktadan arkadaşlar gördüğünüz gibi kesiyor. Birinci öncülde kestiği gibi. Bu da doğru. Y, x eşittir eksi dört doğrusu arkadaşlar. Bakın şu doğru. Şöyle Tek bir noktadan arkadaşlar kareyi keser. Bu olmaz. Evet, bu sorumuzun cevabı bir ve ikinci öncüller arkadaşlar. Bunlar kareyi en az iki noktada keser. Evet arkadaşlar, güzel bir sorudan güzel bir soruya geçiyoruz. Şimdiki sorumuz arkadaşlar şöyle bir okuyalım. Bir doğrumuz var. Bir çembere teğet arkadaşlar. Çembere teğet. Bu çemberimizin yarıçapı iki kök on. Doğrumuz y eşittir üç x doğrusu arkadaşlar. Burada T noktasında doğruya teğet. Çember merkezinin koordinatlarını, yani şu merkezin koordinatları bize soruluyor arkadaşlar. Şimdi biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Merkezle teğeti birleştirmenin y haline diyorduk. Burası doksan derece ve iki kök on. Arkadaşlar bakın buradan bir dikme şöyle inelim. Ee, şurası x birimse burası ne olacak? üç x birim alabiliriz. Ee, buradan arkadaşlar bir dikme inelim. Şöyle. Evet. Buraya alfa açısı dersek, buraya beta, alfa artı beta kaç derece arkadaşlar? doksan derece. Evet, burası arkadaşlar ne olacak? Alfa olacak. Beta ve alfa. X arkadaşlar burası da x olacak. Şu O T uzunluğu arkadaşlar x kök on. Biliyorsunuz bir birim üç birim dik üçgende bire üç katıysa küçük olan kenarın kök on katıydı. X kök on olacak Pisagor'dan. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar sinüs alfayı bana söyler misiniz? Sinüs alfa karşı bölü hipotenüsten, yani üç bölü kök on olacak. Şimdi arkadaşlar burada devam ediyorum. Burada sinüs alfa ne olacak arkadaşlar? X bölü iki kök on. Evet. E, sinüs alfa x bölü iki kök on. Buradan arkadaşlar eşitlersek bu ikisini eşitliyorum. üç bölü kök on eşittir x bölü iki kök on. Buradan arkadaşlar kök onlar gider. X buradan altı gelir. Şimdi x altı ise arkadaşlar bakın burası ne oldu? on sekiz oldu. Bakın burası x buradan altı geldi. Burası ne oldu? on sekiz oldu. Şurası on sekiz. Burası altı geldi arkadaşlar. Burası Pisagor'dan ne gelmesi lazım? üçte bir olacak. Yani iki gelmesi lazım. Şu uzunluğumuzun iki olması lazım. ikinin karesi dört, altının karesi otuz altı, kırk. O da iki kök on. Evet, O noktasının koordinatları arkadaşlar sıfıra yirmi olacak. Evet, çemberin merkezin koordinatlarını bulduk arkadaşlar. sıfıra yirmi. Evet arkadaşlar, bugün size iki tane doğrunun analitiği ile ilgili güzel soru çözdüm. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.